Vücudun en fazla yağlanan bölgesi karın bölgesi. Ee, karın bölgesindeki yağları gidermek için ilk başta çok düzenli bir egzersiz programına sahip olmamız gerekiyor. Bir egzersizin fizyolojik olarak kanıtlanmıştır bu. Bir e, egzersiz niteliği taşıyabilmesi için haftada en az üç kez tekrarlanmış olması gerekir. E, söz konusu karın bölgesi olduğunda ise e, bu olay biraz daha bu olayda biraz daha dikkatli olmamız lazım. Şöyle ki e, karın bölgesinde e, yapacağımız egzersizlerde set sayıları daha az tutulmalı, e, tekrar sayıları arttırılmalıdır. E, kullanacağımız aletler e, çok önemlidir e, mekik aletlerinde. Mutlaka bel desteği kullanılmalı ve karın kaslarını, yani karını çevreleyen tüm kasları düzenli bir şekilde geliştirmeliyiz. Şöyle ki e, kar, karını çevreleyen kaslarımız iki ana grup altında e, toplanıyorlar. E, bunlar biri e, en üstteki musculus abdominis dediğimiz büyük kas grubumuz. İkincisi e, yanlarda, karını yanlardan saran e, ve geliştirilmesi aslında çok zor olan kas grubumuz. E, musculus extern, externallarımız. E, bu gruplar aslında genelde çok atlanırlar ve atlandığı için de genelde e, sakatlanmalara yol açarlar. Üst karın kaslarını geliştirirken e, biraz önce de söylediğim gibi e, set sayısını az tutup tekrar sayısını arttırmalıyız. Şöyle biz merkezimizde şöyle uyguluyoruz. E, üç set otuz tekrar halinde uygulanıyor. E, yan obliklerde de yine aynı şekilde üç set otuz tekrar halinde uygulanabiliyor. E, alt karın kaslarımıza gelince, alt karın kasları grubumuza gelince orada e, setlerimiz yine üç set fakat e, tekrar sayımız on beşe kadar indirilebilir. Burada orta kas gruplarını çalışıyoruz. Orta kas gruplarını çalışırken e, röportajın başında belirttiğim gibi sırt desteği mükemmel olmalı ve e, vücut mekaniğimizi çok doğru kullanmalıyız. Burada alt karın grubu kaslarını çalışıyoruz. E, vücudumuzu dik kullanmalıyız ve dizlerimizi karnımıza doğru yaklaştırmalıyız. Bu makinede yan karın kasları gruplarını çalışıyoruz. E, karın kaslarını çalışırken unutmamamız gereken bir nokta daha var. O da e, bel grubu kaslarımız.